Selamlar gençler, yine Agent'tayız. Hatırlıyorsanız benim Discord'da şeyi duyurduk. Bu partnerlik falan pişmanlığı. Ben ne yaptım birader? Başlıktan da gördünüz zaten.
Selamünaleyküm.
Ne oluyor? Aleykümselam.
Enes Bey burada mı?
Bakayım. Tanımasın diye.
Buranın sahibi.
Ya. Hadi kardeşim video gireceğiz ya. Eyvallah. Neyse gençler, başlıktan gördüğünüz gibi şimdi market yapalım. Bak burada bin beş yüz T L var ama niye diyeceksin bin beş yüz var? Bu mekan bana ait kardeşim. Bunu bir ayıktırıp buraya aldım beş yüz gaymeye. İçeri girdik, bak bu da şekilli şükürlü bir tane interior. Lakin bu interior donate değil. Sadece mekanı aldım ben. Bunu I C parayla aldım, bilginiz olsun. Bunu girer sorarsınız. Biz burada rol yaparken sürekli böyle aa, onu indirelim bunu indirelim cart tut falan filan bir ton tatavaya geliyoruz. O yüzden burada kardeşim bizim neyimiz eksikse yapıştıracağız. Mesela bak bizim V I P'miz yok değil mi? dört bir aylık alacağız. otuz günlük diyelim. Böyle bir satın alımı yapacağız şimdi. kırk lira zaten bir şey değil anasını satayım. Onun dışında araçlara son en son bakacağız. Animasyon yok. Bize rifle lazım birader. Ama araçların da fiyatları değişkenlik gösterebilir. O yüzden silahla arabayı bir hesaplayarak alacağız. Şimdi rifle alsak sekiz yüz. En pahalı araç burada dört yüz lira galiba. Yok, beş yüz liraymış. Gemiymiş o da. Onu kullanmayız da. Karaduman Corsa alsak dört buradan sekiz oradan on iki. Yeter. Umarım hızlı gidiyordur diyerek bir tane kara duman alacağız. Şöyle beyaz alalım. Çektim baba, bak geldi bana doğru. Umarım hızlı gidiyordur da değer yani. Bunu bir çalıştırıp park edeyim ben şuraya. Şimdi markete giriyoruz buradan. Silahlardan bir de rifle çekelim birader. iki yüz lira paramız kalacak bak. Biraz mantıklı da oynayabiliriz. A K'yi bol bol da alabiliriz. Yani iki M dört alabilirim. Sonra ufak ufak Colt alırım ama sonra yatırırız bir daha ya. Bir tane rifle çekiyorum ben. Rifle'ım geldi, sniper. Mermim yok ama. Mermiyi artık N P C'den alacağız. Benim de söyleyeyim. Yanlış yaptım. Tamam, üç yüz lira bakiye kalsın bence ya. Şimdilik sıkıntı olacağını sanmıyorum. Daha da bir şeye gerek yok. Bu, bu silahı da şimdi kasamasa yaptırabiliyor muyuz acaba? Girelim içeri. Donate mekan ya. Ona da bakarız. Sorsama bir bineyim kardeş. Abim hep sana yazmak istedim, nasip oldu. Adamsın kankam. Bir arabanın hızına bakalım gençler yola çıkıp. Ondan sonra bakacağız. Burada rol videoları falan gelecek. Sıfırdan başlama serisi tarzı bir şeyler de yapabiliriz yani. Ya senin rolün yüzünden üye K'lar destek bakmıyor, rol yapma ya. Yani elli altı tım. Ben ne yapayım kardeşim? Ben rol yapmadım ki, daha yeni çıktım ya. Azar yedik ayaküstü anasını satayım. Neyse. Gençler araba hızlı gibi ama bilmiyorum yani. Polis arabası yakalamasa da olur. Neyse bu ufaktan şehre bir gidelim bakalım. Ne var ne yok bir görelim milleti. Ya da bir mermi alalım en iyisi ya. Bizim mermimiz yok nasıl. Gençler Corsa bakımdaymış. Dediler biz sana Nissan verek. Dedim olur, yenir. Bir daha buraya gelmek zorunda kaldık. Yersen. Arabamız biraz canavar, haberiniz olsun. Şöyle bak bak nasıl yanlıyor görüyor musun? Allah seni etmesin, çok iyi.
E gidelim şu rifle artık bir mermi alalım. Rifle'ı da deneyeceğim. Ben ilk defa çünkü rifle'la ateş edeceğim yani eğer bir şey olursa. Maşallah maşallah. İçten bir bakayım dedim. Şakaya gelmedi araba. Of diyorum. Of diyorum sana. Neyse biz bir gidelim mermi alalım. Ben şöyle kayıt dışında biraz yanlayayım, bunu öğreneyim. Gözlerinizi kanatmayayım. Hadi eski yere gittim, orası değilmiş anasını satayım. Bana dediler kardeşim sen yaşlanmışsın artık. Dede olmuşsun. Bunlar bitti. Böyle bir gelelim. Paramız bayağı var bizim. Tamam babacım benle bir konuş. Gauchias değil herhalde. elli kalibre olarak mı geçiyor acaba diye düşünüyorum ama buralarda isimler varmış. Şarjörünü takalım. Şunu bir test edeceğim önce. Bir yere bakacağım yani nasıl oluyor. Güvenli olmayan bir bölgeye gidelim. Buna bir bakalım. Belki böyle güzel roller çıkartırız. Dark Web'ten, Mark Web'ten bilmem nelerden. Ananı avradını. Dur oğlum, dur oğlum. Şurada bir duralım birader. Kontak açık kalsın. Polis polis gelirse patlayamayalım. Sunucuda oyuncu var. Şöyle yaptığımızda tamam güzel. Oluyor lan. Ateş etsem gelirler mi acaba? Çünkü buna bayağı para verdik lan. sekiz yüz lira az para değil ama. Ben bir videodan o kadar almıyorum. Tamam güzel, bu yenir lan. Bunu da şey yaparız. Hop hop hop. Burada mevzular derin kardeşim. Ne oluyor mu?
Dur benim şu an dur.
Buyur abla.
Heh, güzel.
Polisten kaçalım mı lan?
Araç bin. Araç bin.
Bunlar polis değil lan galiba. Bunlar başka bir şey mi?
Mert Bey, Başsavcım bir bayram bayram şey
E, bu ya, neyse bunu boş ver.
Sen boş ver abla, atla bunu.
yapsanıza bayram harçlığı hadi ne olur. Arabayı yaptıracağım dedim ama.
Başsavcı falan var oğlum. Bunları peşimize takabilirsek var ya. Hadi be kardeşim, sizi mi bekleyeceğiz?
Aa, kaç
Neyse sıkıntı yok baba. Bu rifle'ı kullanmak zorunda kalırsam sıkıntı olur çünkü. Ya gençler baktım rifle'ı kullanacak bir ortam yok. Herkes efendi efendi konuşuyor, şey yapıyor. Troll yok. Toksik yok. Kullanacak bir sebep yok. O yüzden kardeşim size böyle güzelinden bir rehin yaptım. Hesabında yani. Ben bu arabayı bir rapor atayım. Kırmızı yaptırtayım, tamam mı? Güzel olur, sarar. Neyse gençler, arabayı kırmızı yaptırdım, bir rapor çektim ektim. Gideceğim Las Venturas'a, yanlayacağım baba. Bu arabayı boşuna vermemişler. Güzellik yaptılar sağ olsunlar. Çünkü o kadar para eşdeğerinde yoktu böyle onun tıkırında bir araba. Dedim var mı öyle güzel bir handli mantli, yaparız dediler. Böyle bir şey yaptık yani. Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun hesabı kardeşim. Böyle yanlaya yanlaya. Orada mevzular dönüyor baba. O. Ama bak ben ben bu olaya karşıyım bro, yeter artık ya. Nereye gitsem aynısı. Hey, merhaba, iyi günler. Biraz beyefendi gibi olalım. Bayan var arkadaşlar. Bir yorum atmıştı hatta, çiçekli olursa bayan diye. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirsiniz bana acaba?
Şu anlık rutin olarak bir kontrol bölgesindesiniz beyefendi.
Ta
Lütfen ehliyetinizi alabilir miyim?
Ehliyet niye sizde yok mu?
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Ne güzel şakalar yapıyorsunuz siz öyle.
Bak tefek kaçıyor biri bu arada.
Hı hı. Ee, ehliyet alabilir miyim?
Tabii ki şeyde var. Geldiğim tarafta ehliyet kursu var.
Geldiğim tarafta ehliyet kursu var.
Hmm. Ne güzel. Çok şakacı biri değil mi Devrem?
Ulan ya var ya.
Komiklikler. Lan arkadaş.
<laughs>
Nasıl güldük ya?
Başkomiserim.
Efendim, pardon.
Şimdi o zaman şöyle yapalım.
Hı.
Sen bu güzel şakalar yapıyorsun.
Hı hı.
Sen o zaman bize bir kimliğini ver.
Telefonumu verirsen kimliğimi vereceğim.
Tekrarlar mısın ne istediğini tam olarak anlamadım.
Telefonumu diyorum verirsen kimliğimi vereceğim.
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
Hmm. Anlaşamayacağız gibi duruyor.
Tamam hadi görüşürüz.
Ee,
Heh, ben de öyle düşün. Ben verir miyim oğlum sana kimlik? Hayırdır lan? Ehliyetmiş, kimlikmiş. Kardeşim biz bu arabayı boşuna almadık. Biz bu polisten kaçmak için aldık bunu. Bilin bakalım Mertopolitan neyi unuttu? Buradan Las Venturas'a gitmeyi. Hmm. Sağdan gideceğiz. Sağ burası, tamam. Oğlum arkada Toma gördüm sandım ya. Şöyle yapayım bir de şekilli olsun. Babacım ne olur çarpmayalım. Of of, yağlı börek yağlı çörek diyorum kardeşim. Araba yılan yılan. Bu arada özel donate handling yaptırılıyor diye biliyorum. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Oğlum denize düştük ya. Ölme.
Kaldır elini.
Tamam sa tamam tamam sakin. Abicim bak bir şey söyleyeceğim. Bu bir ben size bir kamera şakası yaptım. Vallahi bak kamera şakası. Memur bey.
sen bir dur bakayım. Heh, dur olduğun yerde.
Kamera şakası, kamera şakası. Bak kameram vardı arabamda. Denize düştü.
Kameran vardı.
Yemin ederim bak.
Komutanım arkadaşı bir kelepçeleyelim size zahmet.
Yo yo şimdi, şimdi ben öncelikle şunu hak, hak benim bir hakkım var.
Sorun değil arkadaş. E, kovalamacayı gördüm ama.
Benim bir hakkım var.
Hı.
Benim bir hakkım var. Ben neden alıkonulduğumu öğrenmeye hakkım olduğunu biliyorum.
Dinliyorum.
Zaman kazanmam lazım.
Neyden alıkonuluyor bu arkadaş?
Kendisi çevirme bölgemizden kaçtı.
Tamam.
Evet.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, yakalayın.
Kaçın. Bir tane havaya
Allah. Oğlum şey rifle gidecek diye ben.
Yok yedi.
Teşekkürler. Birazcık abarttık gibi ama.
Bir tık bir tık.
Yok yok, ne abartması ya?
Şey şey rutuş şeylerini çık.
Ee, komutanım sizin bölgeye mi alıyoruz arkadaşı?
Reis.
Hiç fark etmez.
Komutanım Elliot Park.
Sizin bölgeye alalım.
Bizim bölgeye almasak daha iyi olur. Çünkü biliyorsunuz.
Peki, tamamdır. Biz alalım o zaman aracı.
Komutanım, Elliot Park, Los Angeles, Kaliforniya emredin komutanım.
Aynen aynen.
Ben Los Angeles'ta yaptım askerliğimi.
Başkomiserim.
Oğlum arabam gitti denize ya.
Elimizden geleni yapacağız. Buna emin olabilirsiniz.
Biz bunu ne yapacağız onu merak ediyorum ya.
Komutanım tekrardan size de teşekkür ederiz.
Sağ olun hanımefendi, iyi günler.
Herhangi bir sorun olursa telsizden geçersiniz, buradayım ben.
Emredersiniz komutanım.
Anlaşıldı.
Emredersiniz kom.
Arkadaşlar bak, komutan öyle dediği zaman var mı emriniz diye sormanız lazım.
Peki. Bu kadar
Ama güzel değil mi?
Ama güzel değil mi?
kurallara uygun birisiniz ama çevirmeden kaçıyorsunuz.
Ama memurum yani o arabanın hakkı bir tek öyle verilir şimdi, kusura bakmayın ama.
Kusura bakmayın ama.
Hmm. Ne anladım. Hakkını veremeyen pazara gitsin diyorsun yani.
Ya da denize düşsün.
Ya da denize
Hmm. Peki sen verebildin mi?
Veremedim ya. Arabayı yeni aldım.
göremedim ya. Arabayı yeni.
Sağlık olsun.
Ama elbet bir gün kaçarım yani.
Diyorsun.
Tabii ki.
Bakacağız.
Ben ne ceza alacağım by the way? Yani bu arada.
Cezanızı hızlı bir şekilde size özet geçeyim. Ufak bir nezarette kalma süreciniz olacak. Ardından gerekli işlemler yapılacak. Aracınız kontrol edilecek. Muayenesi var mı? Veyahut aracı kullanabiliyor musunuz? Ehliyetiniz var mı?
Ha.
Bunlara bakıldıktan sonra gerekli işlemleri yapılacaktır diye düşünüyorum.
Anladım anladım. Okey okey. Neyse gençler, yakalandık, yapacak bir şey yok. Bak arabanın hendi çok güzel. Benim bunu biraz training yapmam lazım, hani ayıktınız. Onu bir öğrenmek lazım. Önümüzdeki bölümler Eylül ayında gelecek. Bilgisini vereyim. Şimdiden söylemiş olayım. Hepinizi seviyorum. Agent'ta Eylül ayında görüşmek üzere. Bay bay.